İpsala Sultanköy'den herkese hayırlı, bereketli günler dilerim. Bugünkü teslimini yapacağımız proje İpsala Sultanköy'de. iki artı bir doksan metrekare bu proje. İpsala Sultanköy'de bugün Allah izin verirse teslimatımız. Burası verandamız bu şekilde. Talep doğrultusunda bu şekilde cam balkon kapatıl-, kapattık. Böyle. Bu proje doksan metrekare İpsala Sultanköy'de. Sultanköy Meriç'e giden yolun üstünde. Balabancık yolunun üzerinde. Burası verandamız. iki artı bir kullanışlı, çok ferah bir proje. Böyle bu şekilde. Burada mutfağımız böyle. Bu kadar güzel ev yapıyorsunuz. Bu kablo ne diyebilirsiniz. Müşteriye sorarak televizyon kablolarını o şekilde çıkartıyoruz. Onlara priz takmıyoruz. Televizyonun arkasında kalıyor. Bir de yayın kalitesi düşmesin diye. Böyle. Böyle. iki artı bir mükemmel ferah bir proje. doksan metrekare bu proje. Böyle bu şekilde. Burada bir yatak odamız. Burada banyo tuvaletimiz. Böyle bu şekilde.
Buraya çamaşır makinesini, hemen hemen her banyoda çamaşır makinesini buraya alıyoruz. Şurada bu yer uygun. Şuraya termosifon bağlantı yerlerini, buraya prizini, buraya da termosifon taktı mı müşterimiz banyo her şeyi içeri almış oluyor. Burada da bir yatak odamız. Ve burada salonumuz. Aynı şekilde burada televizyon ünitesi arkasında prizimiz de anten kablomuz bu şekilde. doksan metrekare bir proje İpsala Sultanköy'de. Böyle. Gelip geçerken merak edip görmek isteyenler, projemiz Balabancık yolu üzerinde sağ tarafta Sultanköy çıkışında. Böyle bu şekilde. Müşterimizin verandası mükemmel. Allah iyi, sağlıklı, güzel günlerde müşterimiz otursun inşallah. Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak herkese hayırlı, bereketli günler dilerim.